Merhaba arkadaşlar, İşin Doğrusu kanalındasınız. Bu videomuzda sizlerle beraber bu önümde görmüş olduğunuz çamaşır makinesinin arkadaki su giriş filtresinin temizliğinden bahsedeceğiz. Buyurun videoya geçelim. Evet arkadaşlar, daha önce kanalımızda bu çamaşır makinemizin deterjan gözünün temizliğinin nasıl yapıldığını ve aşağıda bulunan pompa filtresi temizliğinin nasıl yapıldığını göstermiştik. Ayrıca bu makinemizde yine kumaş boyaması yapmıştık. Kumaş boyaması videosuna gerçekten ilgi çok oldu ve altına birçok yorum geldi. Makine bozulmuştur, şöyle olmuştur, böyle olmuştur falan diye de hiçbir şey olmadı. Gördüğünüz gibi taş gibi aynı yerinde duruyor makine. Herhangi bir tamir mamir de görmedi. Yani aynı şekilde. Bize güvenin. Videoların devamlı için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi uygulamaya geçelim. Bazen şöyle bir şey oluyor. Bizim burada belediye bazen çalışma yaptığı zaman kazı çalışması şebeke suyumuza toprak karışıyor. Çeşmeyi açtığınızda resmen karamel macchiato gibi akar. Veya sifon çektiğiniz zaman kahverengi olur. Kahverengi pis su gelir. Onun sebebi arkadaşlar tamamıyla dışarıdaki şebeke kazı çalışmasından dolayı. Şimdi bundan sonra şöyle bir şey olur. Size tavsiyem böyle bir çalışma olduğu zaman bir önce çeşmelerinizden veya sifonunuzdan pis suyu akıtın komple. Makineye gitmesin. Çünkü böyle kazı çalışması olduğu zaman makinenizi çalıştırdığınızda makine ne oluyor? Bu sefer su almıyor ve hmm diye bir ses çıkarıyor. Ne zaman ilerlemesi oluyor ne de su alıyor. Bu sebeple makinemizde böyle bir sıkıntı yaşanıyor. Biz de bunun çözümünün nasıl yapılacağından bahsettik. Hem de yıllardır yapmadığımız bir, yani ihmal ettiğimiz bir temizlik var. Onu yapalım dedik. Şimdi ilk olarak size şunu göstereyim. Makinemizin arkasında arkadaşlar şöyle bir filtre var. Şunun gibi bir filtre var arkadaşlar. Bir bunun ucunu temizleyeceğiz çıkartıp. Bir de ayrıca ikinci olarak da normalde sizin banyonuzda şöyle bir sistem yoktur. Yani şu filtre yoktur. Bunu ben ayrıca taktırmıştım makinenin ilk bağlantısı kurulurken. Bunun olmadığını varsayın. Şöyle bir aynı az önce gösterdiğim girişten bu çeşmeye de takılı şekilde vardır. Yine ilk başta uyarımı yapayım arkadaşlar. Bu işlemi yaparken ilk önce makinemizin fişini çekiyoruz. Yani makinemizde elektrik olmayacak. Onu bir yapalım önce. Makinemizi fişten çekiyorum komple. Şöyle akım korumalı bir prizim var arkadaşlar. Size de bunu tavsiye ederim. Hani elektrik kesintilerinde aletlerinizin, bulaşık makinenizin, buzdolabınızın veya diğer elektronik aletlerinizin bozulmaması için şöyle akım korumalı priz tavsiye ederim. Şimdi şuradaki çeşmeyi kapatıyoruz arkadaşlar eğer açıksa. Şunu tamamen kapalı konuma getirdim ve alttan bunu söküyorum. Bunun içerisinde bir filtre var arkadaşlar. Onu eğer kirlendiyse bir temizleyeceğiz. Bir bakalım önce. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elime direkt pislik geldi. Şuradan. Biz ne yapıyoruz? Şimdi bu filtreyi buradan çıkaracağım. Şöyle aydınlığa getireyim biraz size. Hatta şurada lavaboya yakın yapayım. Etrafı kirletmeden. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle ışığa tutayım. Şöyle ışığa tuttuğumda arkadaşlar görüyorsunuz. Bunun içinde pislikler var filtresinde. Şöyle ilk önce contasını ayırıyorum. Contasını ayırmaktan önce Heh. Şöyle çıkardım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuraya bile pislikler geldi. Şöyle lavaboya vurayım ben bunu. Arkadaşlar bunun sebebi nedir? Su girişi olmadığı için makine, yani bu pislikler engelliyor su girişini. Makinemizde bu sefer süre ilerlemiyor. Şöyle bir kontrol edelim. Yine biraz bir pislikler var. Ben bunu daha sonradan detaylı yaparım arkadaşlar. Sizde eğer bir fırça varsa, kullanmadığınız bir diş fırçası, onunla da temizleyebilirsiniz.
Ya da iğneyle, küçük bir iğneyle.
Yani çok ince bir iğneyle de şuradaki pislikleri de aldırırsanız tam olarak temizliği bu şekilde sağlayabilirsiniz. Ben bunu şimdi geriye oturtayım aynı yerine. Evet, şöyle bir çıt dedi arkadaşlar koyduğum zaman. Evet, çıt dedikten sonra bununla bir işimiz kalmadı. Bunu, evet, şu an ses geldi. Bunu yerine takıyoruz. Sizde dediğim gibi bu çeşme, burada sizin çeşme vardır. Muhtemelen burada olduğu gibi. Ama ben şuraya ekstra filtre almıştım. Bunu aynı yerine sıkıca kapatıyorum. Evet, bu kadar yeterli. Zaten bir dahakinde temizlik yapacağımı söylemiştim. Şimdi gelelim buradaki arkadaşlar. Burada da aynı filtremizden var. İlk önce şu hortumu çıkarıyoruz. Çıkartırken biraz su damlaması yapar. Önemli değil, sileriz. Evet. Burada bir şey yok arkadaşlar. Bu zaten hortumun girişi. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada içerisi siyah siyah pislik dolu bir filtre var. Bunu ben karga burun kullanmayı tercih ettim. Evet, çektik. Şimdi lavaboda sizde bundan çıkan pisliği göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir aydınlıktan görüyorsunuz. İçerisinde bir tortu olmuş. Siyah bir tortu var şöyle yukarıda. Onu şimdi şuraya vuruyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi direkt. Evet, gördüğünüz arkadaşlar asıl pisliği şöyle attı.
Evet, bu kadar arkadaşlar. Yani bu temizlik dediğim gibi bizi iki ay üç ay daha idare edebilir. Tabii başka bir sıkıntı olmadığı sürece, şebeke çalışması olmadığı sürece. Dediğim gibi çeşmelerinizden kahverengi veya kirli su akıyorsa mutlaka makinenizi çalıştırmayın. Biraz bekleyin. Kendi çeşmenizden bu kirli suyun gitmesini bekleyin ve daha sonra işlemlerinizi yapın. Şöyle bunu da bastırdım arkadaşlar gittiği yere kadar. Herhangi bir çıt sesi gelmedi ama bastırdığımdan eminim. Ve sonrasında da bu gelen şebeke suyu girişini de buraya bağladıktan sonra benim işim bitiyor arkadaşlar. Evet. Bu kadar da arkadaşlar. Dediğim gibi çamaşır makinenizde hani zaman geriye gitmiyorsa, hani makinede diye bir ses çıkıyorsa
Deterjan gözünden de kontrol edebilirler suyun gelip gelmediğini. Çok damla damla geliyor tıkalı olduğu zaman.
aynı şekilde arkadaşlar oradan da kontrol edebilirsiniz deterjan gözünden de. Başka diyeceklerim bu kadardı. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi seyirler. Hoşça kalın.